Günaydın efendim, sabah kahveniz başladı. Beyaz TV ekranlarına hoş geldiniz. Harika bir yayın sizleri ve bizi bekliyor. Beyaz TV'desiniz ve sabah kahvesini izliyorsunuz ama ne eksik? Kahvemiz. Hemen sosyal medya adreslerini de verelim. Senin kulaklarını göstereyim mi? İlk kez kulaksız gördük. Bir kulaklarını göreyim. Varmış, evet evet tamam, teşekkürler. Sabahkahvesi.tv'yi eğer takip ederseniz, bizi izlediğinizi gösterirseniz biz de size hediyeler gösteririz. Harika bir program. Aç Sesi başlıyoruz. Efendim, güne herkesin çok merak ettiği, herkesin de aslında bir fikri varmış da sanki yıllardır bunu biliyormuş gibi bu bildiği bir konudan bahsedeceğiz.
Evet.
Ama yanımda uzman astrolog Selda Dağ var. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar.
Günaydın.
Teşekkürler, sağ olun.
Yayını sizlerle başlıyoruz. Şimdi şu tarot nedir? Bunun tarihsel sürecini de merak ediyorum kısaca.
Tarot aslında bir bilinçaltı okuması ve üzerindeki sembollerden gelerek onları anlamlandırıyoruz ve karşımızdaki kişiye bir yaşam amacı şeklinde bir yol izlemesi açısından ona yol gösteriyoruz.
Aslında o bilinçaltımız mı bizim aslında?
Sembollerle hareket ediyoruz. Evet, bilinçaltımızı yansıtıyor tarot kartları.
Aa,
Aslında karşımızdaki kişi de bunu biliyor ama bir de duymak istiyor karşı taraftan.
vallahi çok iyi oluyor duyunca.
Bir terapi niteliğinde.
Peki bu kartların dili semboller üzerine kurulu. Yani bu semboller de insan psikolojisini mi gösteriyor?
Biraz evet, insan psikolojisini gösteriyor. Aslında insanlar bunun bilinçli olan insanlar da farkında o sembollerin bir anlamları olduğunun ama karşı taraftan duyunca daha mutlu oluyorlar, daha relaks oluyorlar, terapi hâlinde oluyorlar. Onlar bunları birazcık rahatlatıyor.
Çok da doğru. Gerçekten karşı taraftan duymak hep işe yarıyor. Peki astroloji ile tarot nasıl birbirini tamamlayan alanlar oldu?
Evet. Astroloji biliyorsunuz daha çok gök bilimi, hani gökteki işaretler ve detaylarla ilgili.
Evet.
Tarot da daha çok bize sembollerle yol gösterdiği için hayatımızın daha akışının nereye gideceğini, nasıl bir yol izlememiz gerektiğini, olaylar karşısında nasıl hareket etmemiz gerektiğini anlatıyor bize kartlar.
Aslında astroloji biraz doğum haritası.
Evet, o daha çok bize yaşam amacımızı, yol almamızı gösterirken tarot bu yolda nasıl ilerlememiz gerektiğini söylüyor.
Sizin nasıl kesişti tarotla astrolojiyle yolunuz?
Tarotla benim hayatım eski zamanlarda, ilk yaşlarımda, böyle gençlik zamanlarımda böyle <chuckles> Teşekkürler.
Hala gençsiniz ya, cümle yanlış oldu.
Böyle sıkkın olduğum dönemlerde bir şeye yönelmek istedim. Biraz da hislerimin kuvvetli olduğuna inandım. Arkadaşım böyle bir tarot kartı gösterdi. "Bakabilirsin Selda." dedi. "Bir ilgilen." dedi bu alanla. Hayatımdaki o zor bir dönemi ben o tarot kartlarıyla terapi yaparak, kendimi daha iyi bir alana böyle atarak, belki de ruhsal olarak açarak bir rahatlama tekniği olarak gördüm ve öyle başladım. Daha sonra bunu bir meslek hâline dönüştürdüm. Çünkü bana gerçekten çok iyi bir terapi şeklinde geliyordu kartların sembolleri.
Size terapi gibi geldi. Şimdiki danışanların nasıl? Genelde böyle gelecek kaygısı mı oluyor yoksa kaderlerini anlamak için mi geliyorlar?
Aslında tarot, bize kesinlikle tabii ki kadersel döngüyü vermiyor. Kendilerini anlamak için, kendilerini rahatlatmak için, beni aradıklarında mesela böyle bir terapi almak için, "Selda Hanım sizle konuştuğumuzda bile çok rahatlıyoruz. Sizle konuşmak bize çok iyi geliyor. Enerjiniz çok iyi geliyor." Aslında bir dost gibi daha çok, bir danışan gibi değil de onlara daha çok kendim gibi enerji dolu yaklaştıkça, kartların sembollerini de onlara anlattıkça çok daha rahatlıyorlar ve beni sürekli arama ihtiyacı duyuyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Zaten istediğiniz de buydu.
Evet, aynen o.
O size iyi gelen o terapi onlara da iyi geliyor.
Evet, aynen öyle.
Mesela aşk konusunda ya da işte ilişki konusunda genelde hep aynı kişiye baktırmak.
Evet.
Bu ne? Takıntı mı?
Bununla çok yaşıyoruz.
Ya evet.
Danışanlarımız arasında çok.
Bugün de bakalım. Hadi yarın bir daha bakalım.
Evet, aynen öyle. Sürekli o şekilde, hep aynı kişiye.
Ama aynı kişiye.
"Ahmet nasıl bugün?
Bizim nasibi zorlayış.
Selda Hanım, Ahmet nasıl? Ahmet ne yapıyor? Ahmet arayacak mı? Ahmet gelecek mi?" Gibi gibi böyle. Yine bana enerji verebilir misin Selda Hanım? İşte, beni yönlendirebilir misin? Kartlar ne söylüyor? Semboller bugün ne anlatıyor? Nasıl bir yol izlemeliyim? Kendimi nasıl terapili hâle, yani terapi dolu yapmalıyım böyle, enerji dolmalıyım? Bilinçaltımı nasıl temizlemeliyim gibi sorular hep aynı ama rahatlıyorlar.
Peki bir şey soracağım. Ya diyelim mesela Ahmet belli ki olmayacak.
Evet.
Yarın baktığımızda farklı bir şey çıkmasını mı bekliyorlar? Çıkmaz mı? Bu durumda o kartla açılım
Enerji, evet, enerji değişiyor şöyle.
değişir. Ha.
Evet, karşı tarafın yaşadığı, işte, süreçlerden dolayı enerjiler değişiyor. Belki birbirlerine bir mesaj atıyorlar veya ufak bir beğeni yapıyorlar, örnek veriyorum Instagram'dan. O hemen karşı tarafın ilgisini çekiyor mesela. Tabii, acaba diyor arayayım mı? O da diyor ben arayayım bir şey yazayım hemen.
Enerjiyi değiştiriyorlar.
Evet, enerji hemen anlık değişiyor işte.
O zaman her gün baktırabiliriz.
<chuckles>
Peki genelde böyle kesin cevaplar mı istiyorlar yoksa duygusal açıdan yorumluyorlar mı onlar?
Aslında ilk zamanlar, böyle ilk arayan danışanlarım net cevaplar istiyorlardı. Fakat daha sonra artık bir şeylerin, hani, değişebileceğini, her şeyin aynı noktada kalmayacağını bildikleri için artık mesela soruyorlar: "Selda Hanım, enerji nasıl şu anda, değişti mi? Ben hep kesin cevaplar istiyordum ama nasıl bir yol izlemeliyim, nasıl davranmalıyım, beni hayat nereye götürüyor veya bu yolda nasıl ilerleyebilirim? Bana yön verir misiniz?" diye sorular sormaya başladılar.
Daha bilinçli hale geliyorlar.
Evet, daha bilinçli hâle geliyorlar.
Ama şimdi çok kritik bir şey var. Mesela gerçeği mi duymak istiyorlar yoksa hoşlarına giden, duymak istediklerini mi duymak istiyorlar? Bu arada siz ne yapıyorsunuz?
Evet, aslında ben bu konuda
Şimdi mesela Ahmet'in onu sevdiğini duymak istiyor ama belli ki Ahmet'te tık yok.
Evet. Aynen öyle, evet.
Ne yapıyorsunuz?
Ben de bu şekilde diyorum ki enerjini lütfen yüksek tut. Biraz sen de çaba sarf et. İşte arayabilirsin, görüşebilirsin, bir adım atabilirsin. Çünkü bazı danışanlarım çok çekingen ve bekliyor. Hiçbir etki ve yani hiçbir tepki olmadan bekliyor. Diyorum hiçbir şey yapmadan da beklemek boşuna. Belki de sen bir, yani benim onları yönlendirmem, onlara iyi enerji vermem onları aslında harekete geçiriyor bir nevi bekleyen birisini.
Motivasyon oluyor.
Motivasyon veriyorum. Evet, onlar da bunu uyguladıklarında mesela tekrar geri dönüş sağlıyorlar. Ya Selda Hanım gerçekten dediğiniz gibi ya böyle bir adım attım geri döndü. Meğersem benden bir adım bekliyormuş.
Enerji de çok tetikleyen bir şey bu olayları, destekleyen de bir şey.
Evet, gerçekten öyle.
Peki benzer astrolojide benzer şekilde harita bir kader mi yoksa bir potansiyeli mi gösterir?
Yani aslında evet bir potansiyeli gösteriyor. Çünkü kader biliyorsunuz bizim kendi çabamıza da bağlı aslında.
Ne demek istiyorum? Hı hı. Tabii gayrete aşıktır.
Evet, kader gayrete aşıktır. O yüzden bence potansiyel olarak nitelendiriyorum ben.
Peki kariyerle ilgili tarot ya da astroloji yorumlarında en çok hangi temalar öne çıkıyor?
Özellikle aşk konuları çok çok önde.
Ya işten de mi çok aşk soruyorlar?
Evet, aşırı derecede ama kariyerde nasıl ilerlemeliyim, nasıl bir yol almalıyım, işte bu kariyer hayatım bana güzellik getirecek mi, yoksa vaz mı geçmeliyim, bu izlediğim yoldan diyerek ben de ona göre enerjilerine göre danışanlarımı yönlendiriyorum.
Ay bu aşkla derdimiz ne ya?
Ve onlara tek tek anlatıyorum kariyerde yükselmeniz için aslında bir nevi terapi şeklinde. İnanın yani tarot bir nevi terapi şeklinde geliyor benim için.
Zaten aslında ilk başta da söyledik ya, başkasından duymak. Kendi de biliyor, değil mi?
Evet, aynen öyle.
O enerjini nasıl toparlayacağını biliyor, işte kariyerine nasıl gideceğini biliyor ama başkasından duymak her zaman çok işe yarıyor.
Çok mutlu ediyor danışanları, evet, gerçekten öyle.
Gerçekten bu böyle. İlginç. Peki böyle açılımlarda kişi bekle demekle harekete geç demekle arasında bir fark var, anlaşılıyor mu bu?
Yani ben danışanıma bekle dediğimde ne kadar bekleyeceğim Selda Hanım? Daha ne kadar sürecek?
Ha.
Ama harekete geç dediğimde hani harekete geçilmesi gerek, onlar daha çok mutlu oluyor bu konuda.
Tabii bekle de çok ucu açık bir kelime ya şimdi, ne kadar bekleyeceğiz onu da düşünüyorlar.
Onları biraz mutsuz ediyor. Evet, daha ne kadar Evet.
Ya size danışan insanların genelde zaten bir tarafında bir merak ve bir endişe oluyor değil mi?
Kesinlikle öyle.
O bekle kelimesi de insanı çok yoran bir durum.
Aynen öyle, evet.
Daha da çok merak ediyor insan.
Evet.
Peki, aşk açılımı klasik tarotlara göre daha net bulunur Katina. Ne demek istiyorum?
Evet.
Bu ne?
Şöyle, Katina açılımı çok daha farklı bir açılım tarottan. İzmir'de bir metafizik uzmanının keşfettiği bir kartların sembolleri.
Onun yöntemi.
Evet, onun yöntemi.
Katina açılımında davranışları en çok fark etmekte zorlandığınız konular nelerdir?
Katina açılımında, en çok, danışanların, sordukları soru üzerine böyle genelde kariyer konularında zorlanıyoruz.
İlişkilerde yaşanan tekrarlar size neyi anlatıyor?
Evet.
Sürekli aldatılıyor mesela.
Evet. Çünkü kişi, hayatta yaşadığı şeylerden ders almadığı için onu sürekli tekrar tekrar aynı döngüde dönüyor. Aynı döngünün içinde hapsolduğu için aynı şeyi tekrar yaşıyor. Şifalanmadığı için. Şifalanması gerekiyor aslında danışanın. Yani bu hayatta veya bu kişiden ben dersimi aldım. Tekrar başladığımda aynı kişide başladığında o döngü, "A, tamam." deyip geri çekilmeli. Çünkü geri çekilmediği için tekrar devam ediyor aynı süreç.
Şifayı nasıl yapacak?
Şifayı da kendisi aynen ritüellerle birlikte, yani bu çok basit ritüeller.
Ritüeller mi var?
Aslında ritüel dediğimizde, şöyle kendi içten inanışı, kendi enerjisini temizliyor ritüel yaparken. İster istemez o enerji akışı doğallaşıyor, rahatlıyor.
Kişinin kendi ritüeli, dua mesela. Dua benim arındığım bir şey mesela.
Evet, tabii ki.
Onun gibi yani.
Onun gibi bir mum yakmak, bir tarçın tütsüsü yapmak, örnek veriyorum.
Ay tarçın yaparım.
O çok faydalı. Bir de tabii ki tarçın, çubuk tarçın.
Gerçekten mi? Çabuk çubuk tarçını. Aa yakarım, o duman çok güzel kokuyor.
Evet, ondan sonra mesela şey mum yakmak, kırmızı bir mum, aşkı çağırmak. Bir kağıda beyaz kalemle yazarak mesela, işte, ritüel yapmak, hani, bunlar masum ritüeller, doğal ritüel.
Aa dur. Ay ne yazacağız beyaz kaleme söylesene. <chuckles> Dur aşk var ayol, aşkı ne?
Hayatıma aşkı çekiyorum.
Bu parayı çekelim.
<chuckles>
Aşk ne bu? Aşk karın mı doyuruyor? <chuckles> Bana bak benim şey gerçeklerle yüzleşme. Şimdi ne istiyorsak onu mu yazalım? Mumu da ona göre yakalım.
Aynen, tabii ki. Onu yazıyorsunuz. Evet, dolunay zamanı olursa, ay ışığında bekletirseniz çok daha güzel oluyor. Dolunay size bütün tamamlanmayı getiriyor zaten hayatınıza.
Oo. Ay güzel. Bak bunu bilmiyordum.
Evet.
Tam da bu şans ritüelleri, işte bu niyet çalışmalarından bahsedecektik. Bu çalışmalar daha çok dış koşullarla mı yoksa kişinin iç dünyasıyla mı ilgili? İlk önce inan his.
Evet, evet, kesinlikle iş dünyasıyla ilgili. O ritüele verilen enerji, o anda istenilen istek, arzu kişiyi daha çok kamçılıyor, yeni bir şeye enerjiyi açıyor. O eski bütün içindeki sıkıntılar da bitmiş oluyor. Zaten otomatikman kendisi terapi yapıyor kendine.
Kendi kendini iyileştiriyor.
Evet.
Peki diyelim bu tür çalışmaların kişiye iyi geldiğini nasıl anlayacağız? Bir süresi var mı?
Yani bunun aslında bir süresi yok. Zaten danışan kendisi tekrar iletişime geçip soruyor. Mesela söylüyor. "Ya Selda Hanım, kendimi çok iyi hissediyorum. Artık çok daha enerjiyim. Çok daha hayata umutla bakıyorum. Bunlar diyor mesela teşekkür ederim sizin verdiğiniz ritüellerle oldu ama ben de diyorum ki sizin de asıl içinizden gelen o enerjiyle birleştiği için gerçekleşti. Siz şu an aslında psikolojik olarak rahatlamış oluyor. Sadece bir desteğe ihtiyaç duyuyor o anda. O da ritüel oluyor.
Ya işte biraz hem o ritüeller hem sizin söyledikleriniz hem sanki bunu size anlattığında ya da size danıştığında yalnız değilim hissi.
Evet. Aynen.
Bunu başkaları da yaşıyor. Sanki herkes derdini kendi derdi sanıyor ya, sadece kendi derdiymiş gibi değil aslında.
Aynen öyle. Evet, doğru söylüyorsun.
Aynen öyle.
Birçok kişi bu konuda zaten danışıyor. Peki son olarak tarot ve astrolojiyi siz bir kehanet yöntemi olarak mı yoksa kişisel farkındalık ve rehberlik alanı olarak mı görüyorsunuz?
Kesinlikle rehberlik alanı olarak görüyorum Bircan Hanım. Çünkü kişinin bu rehberliğe ihtiyacı var. Birisinden, bir danışandan veya bilgili bir kişiden enerjiyle ilgili, hayatla ilgili tecrübelerinden faydalanarak bir şeyler duyması o insanı çok rahatlatıyor. Kesinlikle kehanet olarak görmüyorum ben.
Bence size gelenler de bunu öyle görmemeli. Sanki bir rehber, bir danışan, gerçekten danışan.
Evet. Aynen, evet, doğru söylüyorsun.
Yani ben burada geleceğimi göreceğim, ben işte kariyerimi Bunlar çok yanlış gelişler yani.
Kesinlikle. Evet.
Böylelikle hayal kırıklığına da uğramayız.
Evet.
Burada bir sohbet, burada aslında bir yol haritası.
Evet, aynen. Yol haritası çizmek amacımız.
Değil mi? Ortalama ne kadar sürüyor bu açılımlar süre olarak ya da bir daha bir daha gelmesi gerekiyor mu?
Yok, hayır, 30 dakika kadar sürüyor açılımlarımız.
Hı hı.
Zaten birbirimizi böyle çok samimi şekilde anlıyoruz. Telefonda konuşarak, birbirimizle iletişim kurarak, konuştuktan sonra zaten danışan sürekli tekrar kendisi arama ihtiyacı duyuyor. "Selda Hanım nasılsınız? Tekrar görüşelim, tekrar bir açılım yapalım. Bana enerjiniz çok iyi geldi. İnanın diyor bu kehanet gibi görmüyorum bunu. Gerçekten bir yol gösterici enerji gibi görüyorum diyor sizin enerjinizi ve tekrar tekrar uzun yıllardır görüştüğüm danışanlarım var bu konuda.
Ya bu muhteşem bir şey. Bu yola çıkarken aslında bunu hedeflemiştiniz.
Evet.
Hepsi kocaman bir ailenizin olduğunu, size de bu durumun çok iyi geldiğini.
Aynen öyle.
Aslında zaten insan kendine iyi gelmeyen bir şeyin merhemi olamaz kimseye.
Doğru söylüyorsunuz, kesinlikle.
Ne güzel. Biz de sizi tanımış olduk ve böylelikle bu konuyla ilgili sohbet etmiş olduk.
Çok teşekkürler.
Ama şu Katina'yı merak ettim. Bir ara bu Katina'yı konuşalım derim.
<chuckles> Evet, tamamdır.
İletmek istediğiniz bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun her şey için. Her şey gönlünüzce olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin de öyle. İyi ki geldiniz. Renk verdiniz programımıza.
Çok teşekkürler.
Ben sizleri uğurlarken sabah kahvemize devam ediyoruz efendim biz de.
Tabii.